Merhaba arkadaşlar, bugün bu eski püskü ama eski, çok da eski değil ama biraz eski. Neden? Bu eski, azıcık eski, çok da az değil ama eski oyun tahtası ile oynayacağız arkadaşlar. Ben onu alırken bana halam almıştı. Ben 3 yaşındaydım arkadaşlar. Şimdi ise 6, yok 7 yaşındayım arkadaşlar. Girdim. Tam da doldurmadım 7 yaşını. Hadi başlayalım. Biz bu harflerini çoktan okulda bitirdik arkadaşlar. Ama böyle A, I, N, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z, A, B, yok B değil, B, C, Ç, Ç, D, E, F, G, I, yani yumuşak G. Durun, duyulmuyor. Sonra neydi mi? I mı bu? Arkadaşlar bana söyleyin, bu I mı? Evet, sanırım I. Şimdilik I diyelim. I, I, J, K. Şimdi burada kaç tane var? 1, 2, 3, diyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi şu an buradayız arkadaşlar. Neredeyiz? Kışta şu an Aralık'tayız arkadaşlar. Burada yılbaşına çok az kaldı. Sonbahardaydık. Sonbaharda Eylül, Ekim, Kasım. İlkbahar, yaz, Ağustos. Ben neden biliyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben yaz Ağustos'ta doğdum da ondan arkadaşlar. Şimdi renklere bakacağız. Kırmızı, mavi. Ya ne oluyor bana ya? Ben daha 7 yaşındayım. Renkleri bilmiyorum. Kafam karıştı.
Kırmızı, mavi, <laughs> yeşil dedim yine ya. Ne oluyor bana? Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, pembe. Şimdi buradaki bulmacayı çözmeye başlayacağız. Burası Anna buradan gitsin. Elsa da buradan gitsin. Elsa yok. Ah, Elsa Anna'yı arayayım. Anna ile gidiyor. Şuradan gidelim. Şuradan şuradan. Hop, buraya da işaret koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar, buranın videosunu izlemek istiyorsanız diğer videodaki o videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü şu anda bende tahta kalemi yok. Tahta kalemi aramaya gideceğim. Çok uzun sürebilir. Ondan durduramayacağım videoyu. Belki kapanır da ondan. Şimdilik bay bay. Hemen tahta kalemimi alıp o videoyu izleyebilirsiniz. Bay bay. Bu arada sizde var mı bu tahta? Evde bir tahtanız varsa siz de benim yazdığım gibi yazabilirsiniz. Bay bay. Ya belki yarın yaparım. Okuldan sonra biraz geçecek arkadaşlar. Çünkü yarın benim okulum olduğu için. Birinci sınıftayım ama arkadaşlar. 1D sınıfında. 7 tane de arkadaşım var arkadaşlar. Bay bay. Arkadaş mı? Arkadaşlar bay bay.